Casiye suresinin 15. ayeti kerimesine geldik. Kim iyi iş yaparsa faydası kendinedir. Kim de kötülük yaparsa zararı yine kendinedir. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Ben bir iş yaparken kendimden size misal vereyim. Rabbim benim bu yaptığımdan hoşlanır mı, hoşlanmaz mı? Bir insana bir kelam söylerken acaba ben bu insanın ayetler ışığı altında kalbini kırıyor muyum, haksızlık yapıyor muyum? Bir alışveriş yaparken karşımdaki insanı düşünerek acaba buna haksızlık yapıyor muyum? Onun malından efendim kendine biraz fazla mal geçirmesini istiyor muyum? Teraziyi tartarken de adama şöyle söylüyorum. Bana bir nebze eksik tat, kendine kalsın diyorum. Evet. Hep her yaptığım işte Allah'ı hatırlayarak yapıyorum. Çünkü her yaptığımız işte Rabbimiz üstümüzde şahittir. Allah-u Teala insanları çok şerefli yarattı. Ayeti bir daha okuyalım da. Kim iyi iş yaparsa faydası kendinedir. Kim de kötülük yaparsa zararı yine kendinedir. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz diyor. Allah-u Teala insanları çok şerefli yaratmıştır. Bu bakımdan ayeti kerimesinde لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَكْوِيمٍ. Ben insanı en güzel bir surette yarattım buyurmaktadır. Bu en güzel yarattığı insanı zatına muhatap tutmuş, onu iradesinde serbest bırakmıştır. İşte her insan kendi iradesi içerisinde vermiş olduğu hükümlerle yapmış olduğu işlerden sorumludurlar. Kim iyi bir iş yaparsa, yani Allah'ın emirleri içerisinde Allah'a kul, Habibine ümmet olur, dünyevi ve uhrevi iyi işlerde bulunursa, bunun mükafatını Allah-u Teala ahiret aleminde kullarını cenneti alaya yerleştirmekle verecektir. Kim de Allah'ı inkar eder, Allah'a ortaklar koşarsa, bunun da cezasını ahiret aleminde, cehennemde alçaltılıcı ve elin bir azaba duçar olarak çekecektir. Bu nefisler ölümü tadacaktır ve nihayet dönüşümüz Allah'adır. Bütün nefisler ölümü tadacak ve dönüşümüz Allah'a olacaktır. Bütün nefisler o hesap gününde hesaba çekileceklerdir ve layık oldukları yerlere gönderileceklerdir.